Sonuca bayılıyorum. Sonuç mükemmel olunca ben de çok mutlu oluyorum. Selamun aleyküm. Allah'ın huzuru, bereketi, sağlığı, sıhhati hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün size yine muhteşem bir tarifim var. Artık dışarıdan ekmek almak yok. Evde hem pratik hem güzel hem de lezzetli pufuduk pufuduk pamuk gibi ekmekler. Ekmek tarifim var. Haydi bir güzel tarife başlıyorum. Evet, tekrar hoş geldiniz. Harika bir tarifim var yine sizlere çok şükür. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir paket instant maya. Üzerini doldurdum. Ilık su beş dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Ve dinlendirdim. Şimdi bir kap aldım. Hemen kaba boşaltıyorum. Üzerine iki su bardağı suyumu ilave ediyorum. Evet, iki oldu. Bir tatlı kaşığı tepeleme tuzumu ilave ediyorum. Hafifçe şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine un ilave ediyorum. Bir spatula yardımıyla yavaşça karıştırıyorum. iki su bardak un. Toplamda kaç su bardak un gitti? Hamurumu yoğurduktan sonra sizinle paylaşacağım. Toplamda beş su bardağı unumu ilave edip yoğuruyorum. beş su bardağı tam geliyor. Undan una da değişiyor değerli arkadaşlar. Hala spatula ile yoğuruyorum. Daha sonra elle yoğuracağım. Toplamda altı su bardağı un gitti. Sadece ununu yedirene kadar hamurumu yoğurdum. Şöyle ele yapışan bir hamur elde ettim. Şimdi üzerini kapatıyorum. El mayası gelene kadar kırk dakika dinlendirmeye alıyorum. Üzerini kapatacağım. Evet, hamurum mayalandı, kabardı. Şimdi açıyorum üzerini. Bakın ne kadar güzel, havasını da alalım. Şimdi biraz tezgaha un alıyorum ve hamurumu tezgaha döküp hama, havasını alıyorum. Tezgahta havasını alıyorum. Hamurun havasını aldım. Şimdi elimle bu şekilde açıyorum. Bu şekilde açalım. Evet, hamurumu bu şekilde açtım. Şimdi tepsiye alıyorum. Elimi unlayarak tepside de bu şekilde açıyorum. Bu şekilde açıyorum. Elimi hafif unluyorum. Hamurum yumuşak bir hamur, ele yapışan bir hamur. Elimi unluya unluya açtım. Bu şekilde.
Şöyle. Şimdi bir tane kase alıyorum. Etrafını bu şekilde unluyorum. Etrafını unladım kaseyi bu şekilde ortaya bırakıyorum. Tam or- Evet, şimdi hamurumu bu şekilde kesiyorum. Bu şekilde hamuru kesiyorum. Evet, bu şekilde kestim. Şimdi üzerindeki kaseyi alıyorum. Oluşum da bana yardım ediyor. Şimdi üzerine böyle çizikler atıyoruz. Açtım. Oluşum da yardım ediyor. Evet, böyle oluşum da böyle güzel çizikler attı. Şimdi küçük bir kaseye alıp bir daha ortasını batırıyorum. Ondan sonra alıyorum. Kayıyor elimden. Bu şekilde alıyorum. iki saat bu şekilde fırına fırına e, fırına açmadan iki saat fırında dinlendireceğim. Buraya kadar beni izlediyseniz çok çok teşekkür ederim sizlere. Güzel desteklerinizi eksik etmeyin. Ee, abone hala abone değilseniz abone olup güzel yorum yaparsanız sevinirim. Bildirim zilleri açmayı unutmayın. Güzel tariflerimden haberdar olursunuz. Haydi şimdi dinlendirelim. Evet, dinlendi. Şimdi çıkardım. Bir e, tane yumurta sarısı, iki yemek kaşığı yoğurdu iyice çırpıyorum. Evet, çırptım yoğurt ve yumurta sarısını şimdi üzerine sürüyorum. Şimdi üzerine güzelce sürüyorum. Evet, sürdüm. <clears throat> Tekrar üzerini bıçakla çizikler attım bu şekilde. Şimdi yüz seksen derecede ısıtılmış fırına atıyorum. Üzerine çörek otu serperek fırına gitsin. Evet, gitsin fırına. Evet, fırına gidiyor. Evet, fırından çıktı. Pamuk gibi, yumuşacık, mis gibi. Güzel desteklerinizi eksik etmeyin. Hala abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız güzel tariflerimden haberdar olursunuz. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sonuca bayılıyorum. Sonuç mükemmel olunca ben de çok mutlu oluyorum.